EA Elektrik ile Adesso takımları karşı karşıya geliyorlar. İlk pozisyon ve top ağlarda gol. EA Elektrik'ten güzel ikiye birler. Çaprazdan bir şut. Tek golün sahibi Tahsin doldurdu. Bu arada hata golle sonuçlanmadı. Paslaşmalarda başarı var. Şimdi bir dokunuş. Bir şut. Müthiş. Şimdi hücum şansı Hakan'la. Hakan direğin yanı. Uzun bir top. Zafer kontrolü, şutu yanağlarda. Şimdi tek toplar. Samet çaprazdan vurdu dışarıya. Üçüncü hareketi başarılı. Özgür karşılamaya çalışıyor onu. En arkada bomboş pozisyonda. Zafer, kaleci Cenk. Çağlar pası Berkay indi çizgiye. Berkay ceza sahasıya çevirdi. Çağlar ve top ağlarda gol. Sertaç'ta kaldı top. Sertaç şutu. Kaleci iyi uzanıyor. Tek topta başarı var. Sertaç indi çapraza. Samet. Böyle bir hikaye yazabilecekler mi ama çok da kolay değil. Sertaç'ın şutu da ağlarla buluşunca pası da verdi karşı karşıya Samet geriye. Mehmet bu güzel oyununu bir de golle süslemek istiyor. Uzaklardan bir şut etkili değil. Eyüp pası Bora'ya. Bora çaprazda. Bora bir kez daha dışarı. Kaleye doğru şut müthiş kurtardı Cenk. Hakan güzel bir vücut çalımı rakibine. Kaleci de geçti. Samet de topu ağlara gönderdi.